Arkadaşlar merhaba. Bu eğitimin konusu görev tanımlama. USIS'te görevler tanımlama, tanımlanan görevlerde altımızda çalışan personelimize görevler yükleme, verilen görevlerin bitiş tarihlerini tanımlama ve bu yapılan tanımlara göre hangi görevin geciktiği, hangisinin yapılmadığı, hangisine ne kadar süre kaldığı gibi sorulara cevap bulabiliyoruz. Görev tanımlama formumuz numarası 35. Yeni dediğimiz zaman arkadaşlar daha önceden tanımlanmış notasyona göre bir kod verdi. Ben ad olarak PR001 nolu satış için yapılacaklar diyorum. Uyduruyorum bunu. Görevi veren benim. Görev tanımlama tarihi şu. Şu iki tarih arkadaşlar. Başlama tarihi ve bitiş tarihi. Detayda vereceğimiz görevlerin minimum, maksimum, yani en küçük, en erken ve en son tarihine göre oluşur. Şimdi alt grid'e geldikten sonra alt ok tuşuna basarak bir adet boş satır açayım ben. Yapılacak iş. Palet, ahşap palet temini diyeyim ben. Temini. Evet arkadaşlar. Peki çıktı ne? 250 adet palet çıktısı bu şeyin işin. Metot ne? Satın alma. Satın alarak temin edeceğiz. Kim yapsın? Kim sorumlu olsun? Ali Set diye bir arkadaş sorumlu olsun. Bu işi hangi iki tarih arasında yapsın? İşe başlaması için bir hafta süre verelim. 27.02.2022'de başlasın arkadaşımız. Ve bunu 05.03.2022'de tamamlasın. Bu görevle ilgili daha fazla teferruat, detay vermek istiyorsak şuraya yazabiliriz. Mesela ben diyorum ki en az 5 firmadan teklif alınacak. Ödemesi En erken 90 gün olacak diyorum. Yani Ali Set isimli arkadaşımız bu işi yaparken 5 firmadan teklif alması gerekiyor ve bu gelen teklifleri gerçekleştirebilmesi için, yani satın alma emirlerine dönüştürebilmesi için 90 gün ödeme vadesi olması gerekiyor. En az. Evet arkadaşlar, şurada başlamadı yazıyor. Buna görev nosuna bir nolu görev diyebilirsiniz. İkincisi bu işle ilgili, yani PR001 nolu satışla ilgili sevkiyat noktasında işte sevkiyat işi yapan, nakliye işi yapan firmalarla görüşme ve anlaşma olduğunu varsayalım. Nakliye firması tespiti diyeceğim buraya. Nakliye firması tespiti. Evet arkadaşlar, hedef çıktı ne? Bir anlaşma olması lazım. Nakliye firması anlaşması. Bunun metodu ne olabilir? İlgili arkadaş nakliye firmalarla görüşerek, pazarlık yaparak bu işi çözmüş olabilir. Görüşme, pazarlık yapma, akabinde sözleşme yapma dedik. Evet. Şöyle biraz daha satırı yüksekliğini artırırsam daha rahat göreceğim. Kim sorumlu bundan? Bundan da Ayşe Çoban arkadaşımız sorumlu olsun. Bunun tarihini kasıtlı olarak biraz geriye atıyorum. Yani şu tarihin, görevlendirme tarihinin 01.02.2022 olduğunu varsayalım. Değiştirelim yani. Şuraya da ben günümüz tarihi 22, bugün ayın tarihi 15.02.2022 diyorum. Ondan sonra arkadaşlar şuraya da bitiş tarihini 28.02.2022 olarak kaydediyorum. Gene birinci görevde olduğu gibi şuna da 2 diyoruz. Görevin 12. Sol sağ tarafa şuraya açıklama yazacağım. Diyeceğim ki nakliye ücreti 5000 USD'den az olacak. Ödemesi 15 gün vadeli olacak. İlgili araçlar fabrikamızda 2 gün bekleyecek. Yani bunu karşı tarafa söylememiz lazım ki bunu bilsin. Aracı 2 gün önce koyacak. Yani sevkiyat tarihinden 2 gün önce benim fabrikama getirecek. Ben 2 gün boyunca yükleme yapacağım. Bunu karşı tarafa iletmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şurada devam ediyor dedi. Peki ben şu tarihi, yani 2 günlük bir iş olsaydı bu 17.02.2022 yapsaydım ne diyecekti program? Gecikti diyecekti sol tarafa. Tamamlanan işler için mesela ben bunu deseydim ki bu tamamlandı. Tamamlanma tarihi de yani şu tarihten önce tamamlamış arkadaş. O zaman sol taraf şurasını program tamamlandı olarak işaretleyecek. Ben şu işareti kaldırırsam orasını gecikti olarak işaretleyecek. Şuraya yazılan tarihin bir hükmü olmayacak o zaman. İptal ettiysek eğer görevi iptal etmem gerekiyor. İptal şeyine de arkadaşlar space tuşuyla bastım ya da mouse'la tıklayarak da şey yapabiliriz. İptali kaldırabiliriz. Kayıt için herhangi bir değişiklik yaptığımda gridde şurası aktif hale geliyor. Buna basarak da yapabilirim ama o biraz pratik olmuyor. Ben bir yukarı aşağı hareket ettiriyorum şeyi. Al, aşağı ve yukarı butonlarıyla otomatik olarak kaydetmiş oluyorum. 36 nolu görevler raporuna bakalım arkadaşlar. Burada iki adet görev var. Şurada detayı söylüyor. Şuralarda arkadaşlar durumlarını söylüyor. Bir tanesi gecikti, bir tanesi başlamadı diyor. Görev tanımı ve onu sorgulama bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin.